Bir süre Denizli'ye gideceğim. Lütfen peşimden gelme. Kimseyi görmek, kimseyle konuşmak istemiyorum. Altınları almak zorundayım. Özür dilerim.
Ne, ne diyor ya bu? Nasıl, nasıl ya? Hiç mi sevmedin beni? Hiç mi kıymetim yok senin için? Ya ben neyin mesajını atıyorum ya? Ne mesajı atıyorum ya? Bak bir de, sen bir de engelledin mi beni? Ne yapıyor ya bu?
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.